Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Beşinci bölüme hoş geldiniz. Holiday Resort map'iniz yanımda kimse yok. Ortaya gitmeyi düşünüyorum. Ee, hadi bakalım. Böyle Allah'ım ha. Gelme gelme şuraya gelme. Sen piç misin? Hiç iyi item alamadım. Ellerim çok kötü. Üşüyor ya. Uf, İlk oyunumda. Hemen geçelim, şurada chest falan yokmuş, tamam. Şuradaki yukarıdaki chest almaya gideceğim. Orada bir chest var. Ee, şunları bir giyelim, inşallah kılıç çıkar oradan. Sonra şuraya falan gideriz. Oradan da ya buradan kılıç çıkmaz, oradan yüzde yüz çıkar da. Şunu şuraya atalım abi. Ee, şuradan çıkalım hemen. İnşallah kılıç çıkar, hadi bakalım. Ve adam var. İsim gördüğüm gibi oldum da yokmuş. Allah'ım bu ne ya. Ve orada bir kişi var. Bu çok kötü. Şurada bir kişi var. Şuradaki chest'i ben alırsam güzel olur benim için. Biraz hızlı gitseydim ve botu da şimdi şöyle kısa mesafeler için kullanmak istemiyorum da. Ondan kullanmadım. Ve adam orada kılıcı varsa keser bizi. Ama şuradaki kılıcı biz alırsanız hızlı hızlı. Ay chest'ten kılıcı çıkarsa ve güzel olur. Bakalım abi adam neredeymiş? Ee, kaçtı. Şu chest'i alayım, belki taş kılıç çıkar derken. Şu adama da gitsek mi? Ya gidelim aynen ya. Yapacak hiçbir şey yok şu an. Ve adamın da iyi item varmış. Adam beni görmedi sanırsam abi. Bakar şimdi arkasını, görmüştür yüzde yüz eminim ki. Aa düşmedi. Ha düşmüş. Ve kestik abi adamı. Ah ha. Birden ölmeyince korktum lan. <laughs> Abi şunu atalım hemen, çıkacağım yukarı, şuradaki T R'yi alacağım ve adam var şurada. İnşallah oku yoktur. Allah'ım. Kim kimse de gelmiyor. Kapışın abi siz. Ve team bunlar sanırsam. Oh! Ağzıma edeyim. Gidin lan. Gelmeyin anası. Ha, gerizekalı oradan bok gelirsin. Ah bir okum olsa. Ben bunları keserim. Ama canım çok az olduğu için bir şey yapamam. Adam bana doğru gelir. Boku yeriz. Ve G G. Aa G G. <laughs> Gitti o adam, öldü öldü. Ama bu adamın item olmasaydı güzel olurdu. Ay kılıcı. Come on abi gelin. Teker teker.
Şöyle keseceğim ben bunları. O adamın canı az diye düşünüyorum. Şu adamın canı az. Aa, bunu değil, bunu değil. Canı az, bunun az değil. Gel abi. Senin, senin canın az abi ya. Bir vuruşluk canım var daha demin. Aynen öyle. Çok güzel, yukarıdaki tier ikiyi bir aldırmadılar ama aa, adam var. Şurada adam ismi gördüm. Şu ekranı da temizleyeceğim. Adam ismi de <laughs> görmemiş olabilirim çünkü ekran pislik dolu. Ya ekranda <sighs> izler var işte. <clears throat> Şu yukarıdaki şeyi almam lazım. Şu tier ikiyi. Belki Golden Apple çıkar. Abi çok kötü ya. Atlayamadım şuradan ya. Çok uyuz oldum. Şuradan atlasam bir güzel olacak. Hadi bismillah. Ve atladık. Çok güzel. Hemen şuradan çıkalım bakayım. Ee, Allah Allah. Heh. Şuradan. Şöyle yavaş yavaş, sakin sakin. Hop, çok iyi be. Çok iyi itemler çıktı abi. Bakayım bir Golden Apple alalım hemen şuraya. Ee, seni birleştirelim. Sen gel şöyle. Sen gel. Sen de şöyle gel, tamam. Şimdi sen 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 gel şöyle. Sen şöyle gel. Sen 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 ee, sen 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 sen. Sonra sen şöyle gel. Sen de şöyle gel. Sen de sen de. Bakalım alabileceğimiz hiçbir şey yok sanırsam. Aynen yok. Sen şöyle gel. İnebiliyoruz abi aşağı şu an. Sakin bir şekilde. Ve ben yanlış taraftan geldim tabii ki de. Ama sıkıntı yok. Şuradan şöyle inelim. Ve oradan şöyle. Tamam. Çok iyi. İkili team'i de kestik daha demin. Güzel oldu. Zaten eziklerdi ya. Alma şansı da benim yoktu. Sanırsam bir şey attım yere, yok atmamışım. Tamam. Buraları almışlardır onlar. Ee, şöyle ilerleyeceğim biraz. Kim kimse yok. İyi, güzel. İnşallah ölmeyiz. <clears throat> Şunu almamışlardır belki. Almışlar sanırsam. Tamam, şöyle ilerleyelim biz. Bakayım. Orayı da almışlardır ya şunu. İşte oraya gitmeyecek. Gitmezdim de. Ee, şurada da bir içeride tier iki var. Onu almadıysalar çok güzel olur. Bakayım F üç artı A yapalım biraz. Kimse yoktur inşallah. Ölmeyiz. Şu tarafta tier iki. Onu almadıysalar. Tabii tier iki'nin yerini şaşırıyorum bazen. Aynen şurada. Ve almışlar abi. Tamam. Tier ikiyi almasaydılar güzel olurdu. Şimdi yemek, şunu yiyelim hemen. Ee, biraz daha dolsun. Veya dur yiyelim. Hemen şunu al şöyle. Video durdurmuşum arkadaşlar. Özür dilerim. Ee, video durmuş yanlışlıkla. Tamam, bir şey olmaz zaten. Ee, beş altı saniye gitti o kadar. Sonradan anladım zaten, bastım farkına vardım. Ee, şunu alamayız çünkü benimki daha iyi.
Ee, yukarı gideceğim. Oradan bir Iron Sword yapacağız. Ondan sonra da adam filan kesebiliriz tabi hack çıkmazsa. Bakalım bundan da güzel şey çıkmadı. Bakalım kimse gelmedi. İyi. Gidelim şöyle bakalım. Ve adam var şurada. Ve ezik biraz yani. Armoru kötü. Almış şansım bayağı var yani. Bakalım abi adam oraya doğru orada. Ve A F K mı değilmiş. Güzel olur kovalarsak adamı yakalayıp. Çok iyi olur ya. Ve adam beni atma ihtimali var. Ah. İkiye almışım şey. Acici. Ve ölmüyor. Ha. Ve Diamond kılıç yapabiliriz arkadaşlar. Çok iyi, şunu yiyeceğim hemen. Yukarı çıkalım, diamond kılıcımızı yapalım. Ondan sonra e, adam falan keseriz yine. İnşallah deathmatch'e kalırız hemen. E, video çıkar. Çok iyi olur çıkarsa. Hadi bakalım. Şöyle çık hızlı. Bunu almışlardır belki. Tam emin değilim ama almışlardır. E, şunu koy. Allah. Şunu şuraya koy. Sanırsam ben şeyi attım. E, yayım vardı. Yayı attım ben sanırsam. Şunu al, şunu al şuraya. Sen şöyle git. Sonra sen kal, sen git. Sen şöyle geç. Ee, sen git, sen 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 sen. Çakmak gelsin. Bakalım abi ne yatırız? Şunu koyalım. Ee, sen git, sen. Sen de şöyle gel. Tamam. Çubuğum üç tane almış. Ok yapacağım da. Ok yapalım yine. Ee, ne olur ne olmaz belki buluruz şey. Ee, yay. Yayı da bulursak güzel olur. yirmi iki tane okumuz var. Çok iyi. Şu an ineceğim, bakayım neyim eksik. Bir tane kask yapmak istiyorum şuradan. Ee, şöyle. Kaskımızı yapalım. Şunu da atalım. Şunu, şunu. Tamam, çok iyi. Şunu da yiyeceğim hemen. dört kişi var hala. Ee, şuraya almamışlardır belki. O tiyurtuyu alalım. E, almışlardır ama. Tabii almayacaklar. Tiyurtuyu gelmişlerdir direkt buraya zaten. Tamam, yayım olsaydı çok güzel olurdu ya. Bakalım adam falan var mı etrafta? Team yoktur inşallah. Ve bir kişi var orada. Ve adam ha suda, tamam. Ne biçim yürüyor lan diyecektim. Sıkıntı yok şu an. Ee, güzel. Bakayım şunun altında bir şey var mı? Yok. Bilmiyorum, adama gitsem mi ki? Gitmesem mi ki? Deathmatch'ı da ben başlatmak istemiyorum açıkçası. Başkası bas başkası başlasın çünkü ellerim donuyor ya. Mouse'a tıklayamıyorum çok iyi. Aynen, çok iyi tıklayamıyorum. Ee, şuradan şöyle gidelim. Şurada da hatırlıyorsam orada da bir şey tier iki vardı. Ondan da belki Golden Apple çıkar. Çıkarsa güzel olur. Bir gidelim bakalım. Yanlış hatırlamıyorsam şunun arkasındaydı. Gideceğiz bakalım be. Belki değildir orada. Yoktur. Şunu bir yemek istiyorum hemen. İnşallah ölmeyiz. Arkadan falan kimse gelmez. Ee, şuradan çıkalım. Almışlardır belki. Genellikle alıyorlar. Burayı gelen almıştır onu. Ve almışlar.
Ee, tamam, bir sıkıntı yok. Şunu şunu at şuraya. Gelen what? O ne lan? Ha, domuzmuş. Domuzdan bir sıkıntı gelmez abi. Ha, şuradan aşağı inelim, bir yay bulmak istiyorum ve kapı çaldı. Kardeşim açsın kapıyı. Ee, şöyle inşallah annem gelmez odaya da. Abi dört üç kişi kaldı. Hadi bismillah. Yayım olmazsa ben benim için kötü olur tabii ki de. Şuradan şöyle geçelim. Şuraya atladık. Çok iyi. Ee, burada chest var mı acaba? Chest. Aa, şurada var. İnşallah almamışlardır. Yay çıkan Allah'ım ne olur. Yay mı? Yok. Yay çıkmadı. Şunu yiyeceğim. Güzel ya. Full aynı set diamond kılıcız. Şunu aşağı. Ah, Allah. Belki almamışlardır diyecektim de. Almamışlar gerçi. Ve kötü eşyalar çıktı zaten. Çubuk çıktı daha doğrusu. Şuralarda var mı? Dolaşmak istiyorum da. Vakit kaybı. Hemen şuraya doğru gideceğim. Oradaki chest'e falan bakayım. Şurada varsa chest. Chest. Abi on saniye var Allah'ım. Chest açamadık daha ya. Tamam, hiç sıkıntı değil. Kimle kaldık? Black on Top Dog. Top Dog ne lan? Tamam. Top Dog tamam. Ve şunu ikiye almak istiyorum. Bakalım. Dur lan. Heh, tamam, şaşırdım. Ee, bow. Adam bana... Ah! Heh. Bow var mı acaba adamın? Abi kestim mi? Ne ara kestin lan? Düdük. Keseceğim, keseceğim, keseceğim. Keseceğim, kestim. Kestik ya. Hadi. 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 Ah. Ah, cici. Cici. Aynen öyle, kestik adamı. Yakmıştı, öleceğim sandım var ya. Ölmek. Evet arkadaşlar, beni teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.